Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dönercilere meydan okuyan döner tarifi yapacağız arkadaşlar. Bu döner tarifi deneme şansınız varsa mutlaka deneyin. Tavada yapılmasına rağmen inanılmaz lezzetli arkadaşlar. Şimdi gelin açıklama kısmına bu arada tarifin malzemelerini yazıyorum. Siz de videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, yorum yapmayı şimdiden unutmayın. Gelin tarifin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde 700 gram tavuk filetomuz var. Bunun 700 gramını kullanmayacağız. 500 gramını kullanacağız. O yüzden ben bunun birazını kullanacağım göz kararı. Siz de 500 gramını işte hesap edin, kendinize göre kullanabilirsiniz. Açıyorum hemen arkadaşlar filetoyu. Şimdi söylemek istemiyorum ama şu dokunmayı var ya o kadar sevmiyorum ki. Abi bu ne canlı bu amına koyayım ya.
Aklına başka bir şey getir dokunurken o zaman.
Ay.
Ne diyeyim şimdi yani?
Şu görüntüleri de koyacağımı sanmıyorum çünkü bu ne ya, bu hoş bir görüntü değil, anladın mı? Baksana şuna. Şimdi bunları jülyen şekilde doğrayacağız. Tabi becerebilirsem. Böyle bir başlayalım, bismillah diyelim. Sert olması aslında daha iyi. Hatta tarifi aldığım gizemli kişi dedi ki birazcık tavuk donuk olursa daha iyi olur dedi. Şimdi onu daha iyi anlayabiliyorum. Aynen baksana kanka şey gibi.
Şimdi benim anne baba da aşçı olduğu için.
Babanı biliyordum da anneni bilmiyordum ha.
Annem de aşçı, babam da aşçı.
Sen?
Ben aşçılık harici her iş yapıyorum.
Ne gibi mesela?
Sahtekarlık, dolandırıcı.
<laughs> Senin video durdu, ne oldu? Telefonun daha demin artistlik yapıyordun amına koyayım. Yok.
Benim telefon uzaktan çalışıyor.
Vay amına koyayım senin.
Hemen de inandım birader ya.
Nasıl bir yalan? Ama bu kadar hızlı nasıl yalan söyleyebildin ya? Ben anlamadım abi. Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen biz kimden anlamadım diyorsunuz diyen bir adam var, biliyor musun? <laughs>
Abi ben anlamadım. Ben anlamadım deyince de abi sen de bir sikimden anlamadın diyorsunuz.
Nerenin Julien'i bu diye yoruma yazarlar şimdi amına koyayım. Sezar. Julien Sezar.
Allah Allah, oradan mı geliyor?
Sezar mezar ne alaka amına koyayım? Sezar salata. Peki şu an saat kaç hocam? Bir de bana onu söylesene.
Saatimiz 1'e 3 var.
Bir gece bir de niye biz böyle bir şey yapıyoruz?
Bilmiyorum, aç da değilim ben.
Vallahi ben de değilim, inanır mısın? Ama bu tarif öyle bir tarif ki gerçekten iştahın açılacak. Şimdi buradan şey demek istiyorum. Bir duyuru yapacağım. Videolarım bak, KYK videosu izlenmiş 3000. Hadi onu izleyenleri geçiyorum. Abi pide videosuyla burger videosu. Burger videosu da 3000 civarı izlenmiş. Amına koyayım, abone olan sayısı 5 amına koyayım.
Arkadaşlar videoyu izlerken aşağıdan bir abone olalım.
Kendiniz hani yemek yapmayı seviyorsanız ya da kendiniz bir şeyler yapmak istiyorsanız onun için güzel bir tarif diyebilirim. Yani hem basit hem pratik yapılır. Yemeği de seviyorsanız benim gibi. Tam yapılacak tarif. Yarım çay bardağı mıydı hocam? Yarım çay bardağı.
Ya da fakirliğimizi görüyorsunuz arkadaşlar.
Bu koyayım. İn aşağı. İn, in. Kabımıza ekliyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ekledik. Ne ekledik? Yarım çay bardağı yağ ekledik. Bir su bardağına yakın süt veriyoruz. Şimdi arkadaşlar bir su bardağına yakın süt ekleyeceğiz.
Bir tane Instagram'da su dökme videosu var, biliyor musun?
Süt mü su mu?
Süt, adam sütü döker.
Biliyorum. Şuradan açıyor amına koyayım.
Sütü döküyorsunuz. Anasını siktik sütü. Bunu bana öğretenin de anasını avradını kitabını sikeyim.
Şimdi yakın diyor. Gördüğünüz gibi tam ne bir tam koydum ne şey koydum bak. Görüyor musun?
Dudak payı arkadaşlar.
Dudak. Kimin dudağı yarram, böyle kimin dudağı var amına koyayım. Allah. <laughs> Niye kafanı çeviriyor amına koyayım?
Kardeş baksana ne güzel oldu lan.
Onun içine şimdi bir yemek kaşığı salça. Bütün bu bulaşıkları da ben yıkayacağım. Benim götüme girdi ya.
Ya evet, ne koyuyorsunuz üstüne?
Bir yemek kaşığı arkadaşlar domates salçası ekliyorum.
Buna biber salçası da koyuluyor mu yoksa bizde domates var diye mi?
Amına koyayım zıpladı.
Bunun biber salçası da koyabiliyor muyuz yoksa domates salçamız var
Oğlum inatla cevap vermiyorum, inatla soruyorsun halde bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun? Allah cezanı vermesin.
Şöyle biber salçası karıştırılabilir muhtemelen ama domates salçası olmadan olmaz. Neden? Çünkü bu domates sosu yani temelinde.
Şimdi.
Hani sosun özünde arkadaşlar domates salçası olmak zorunda. Bunu söylüyorum. Hani biber salçası istiyorsanız çok hafif falan karıştırabilirsiniz ama domates salçasının oranını geçmemesi lazım. Evet, şimdi arkadaşlar kekik ekliyorum. Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığına yakın arkadaşlar elimdeki kaşıkla şöyle attım. Kırmızı toz biberimizi de ekliyoruz. Evet arkadaşlar, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Elimdeki bir tık fazla. Yarısını ne yapacağım şimdi?
Ya.
Çekme oğlum onu, çekme amına koyayım ya. Her şeyi çekiyorsun kameraman.
Ne biçim bir adamsın sen ya.
Çek. Çekmen gerekeni çekmiyorsun, çekmemen gerekeni çekiyorsun. Pul biber, karabiber. Evet, ben şimdi çok acı da sevmediğim için hafiften az ekleyeceğim. Biraz gay olduğum doğrudur. Arkadaşlar sen ne lan? Şimdi vurucu nokta yarrağı yedik. Arkadaşlar içine de 2-3 diş sarımsak atıyoruz. Sarımsak önemli bir nokta.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Kendisinde bir diş sarımsak kalmış.
Hayır, bende bir diş sarımsak kalmış olabilir de önemli bir nokta yani. Sarımsağımızı da ekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tavuklarımızı içine ekleyeceğiz. Marinasyon sürecine göndereceğiz. Tavuklarımızı içine ekleyip karıştırıyoruz. Terbiyesiz tavuklarımızı biliyorsunuz. Bizim tavuklar terbiyesiz. Hani herkes terbiyeli tavuk reklamı yapıyor. Bizimkiler de terbiyesiz. Küfür ediyor amına koyayım. Aynı sahibine çekmiş. Tavuklarımızı adam olsunlar diye biraz disipline göndereceğiz. Marinasyon sürecine göndereceğiz. Hop ekledik abi. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Homojen bir kıvama gelene kadar izliyor mu Hatay Sandık işi? Bunlar homojen bir kıvama gelene kadar arkadaşlar bunları burada banyo yaptırıyoruz.
Bunu yarım saat dolapta mı bekleyeceğiz?
Aynen hocam. Yarım saat dolapta bekleyecek bu. Şöyle gördüğünüz gibi bak her tarafı eşitliyorum. Tamam.
Buzluğun alt kısmına koyuyoruz değil mi?
Yok amına koyayım, donduracak <laughs> koyacağım, donsun orada.
Sana belli olmaz kardeşim, bir soralım.
Şimdi arkadaşlar size bir püf noktası daha veriyorum. Gidip de dingil gibi bunu buzluğa koyun demeyeceğim. Veya buzluğa koymayın demeyeceğim. Zaten alta koyacaksınız da amına koyayım. Bunu ağzı açık bir şekilde buzdolabına koymayın. Üst tarafını streç filmle kapatın. Şu dolabın içinde arkadaşlar soğan açık kalmıştır. Başka bir yemek açık kalmıştır. Hava alıyordur. Kokusu siner, tadını bozar arkadaşlar veya bu diğerlerinin tadını bozabilir. Oğlum benim dolabımda bir şey yok ki koksun ama. <laughs> Bomboş dolap. Neyin kokusu sinecek? Tavuk yok, bir şey yok. Gördüğünüz gibi bizdeki streç filmde amına koyayım şeylik. Amına koyayım fabrikada yapıyoruz sanki. Arkadaşlar böyle çok güzel ne yaptık? Bir çeyiz bohçası haline getirdik. Görüyorsunuz arkadaşlar şu kuzulara bak ya. Derya kuzusu nasıl? Oğlum çok güzel oldu lan. Heveslendim amına koyayım. <laughs> Evet arkadaşlar şimdi tavuklarımızı marinasyon için çeyiz böyle bohça gibi şu şekilde getirdik şu kıvama. Dolaba atıyoruz. Yarım saat dolabın alt kısmında kalacak. Amına koyayım. Yarın seni çok türkü söyleyeceğim. Sen de söylemek ister misin? Vazgeçtim. Bir kamera açık olunca utandım ama. Ben bile utandım, sen düşün. Ben utanıyorsam bu millet ne yapsın? Kaç para olmuş? Kaç para olmuş?
15.
Bu kıvırcık 15 lira olursa bu millet, bu öğrenciler bunu nasıl yiyecek? Nasıl yiyecek?
Nasıl verecek? Nasıl verecek?
<laughs> Bu gençler yarrak mı? <laughs> Tövbe yarabbim. Bunu kimden öğrendim söylüyorum. Kimden öğrendim demeyeyim de akıl hocamı mı diyeyim ne diyeyim artık adına. Şefim ha. Şefim, master şefim Ekin Doğan'dan öğrendim. Ekin Doğan'a da selam olsun. Bu sefer <laughs> de PUBG Mobile Türkiye YouTube kanalından kovulmuş. Bu sefer de şeyde işe başlamış. Bir tane hastanenin sosyal medya hesabındaki estetik videolarını düzenliyor.
Ama şöyle ki o domatesleri doğradığınız kısmı elinizle tutmalısınız ki kaymamalı yan tarafa.
Nasıl lan? Bunu içeri doğru tut ya, onu biliyoruz oğlum.
Evet. Heh.
Bunu bilmeyen mi var amına koyayım? Onu Benekli Ayhan bile anlatıyor lan. Vallahi.
Bıçağı böyle tutuyor bak. Böyle tutuyor bak bak bak. Bak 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 bak. Elini kesersin bak. Bıçak böyle tutulur bak. Tırnağını içe bükersin bak bak. Bak bak görüyor musun? Kesiyorum elimi. Şimdi canlı yayında kesiyormuşum ya.
Böyle kalın ve şey düzgün olanları. Abo, acı oğlum bu.
İşte ne biçim yememiyor maşallah maşallah.
Bunu suyunu süzmek lazım. Allah var güzel.
Acısı geldi bir tur.
Şeyden, fırından Sivas lavaşı aldım. Sivas fırınlarında yapılan lavaştan aldım. Onu da şimdi ne yapacağız hocam? Tavanın böyle, tavuğun böyle soslu suyu akacak ya tavanın dibine. Oraya basacağız böyle o suya böyle bam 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 bam.
Bandır bandır.
Fena olacak. İyi bir aşçı buradan belli olur arkadaşlar.
Tavayla mı belli oluyor?
Tava değil oğlum ya, kesme tahtası. Kamil. Şöyle bir.
Yeter oğlum işte ya, tamam bitti.
Evet arkadaşlar, marinasyondan çıkardığımız tavuklarımız şimdi elimizde. Bunun suyunu süzdükten sonra arkadaşlar tavamıza ekleyeceğiz. Daha sonra dürümlerimizin yapılışına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi tam yarım saat buzdolabında beklettik arkadaşlar. Yarım saat buzdolabında marine olduktan sonra açıyoruz.
Yani kokusunu siz koklayamıyorsunuz ama kokusu efsane birader şu an.
Böyle bile yiyebilirim. Evet, MasterChef süremiz başlıyor arkadaşlar. Ocağımızı yaktık, altını yaktık. Tavamızın ısınmasını beklerken bir yandan da kalan öğrencilerimizde kalan son yağ ekliyoruz. Arkadaşlar tavamıza yağımızı ekledik. Yağı göz kararı ekledikten sonra şimdi tavuklarımızı tenceremize ekliyoruz. Neydi lan? Bir laf vardı. Tencereyi ocağa ekliyoruz. Daha sonra içine yağımızı ekliyoruz. Daha sonra tavuklarımızı tavamızın içerisine aktarıyoruz. Hadi gelin aktaralım. Oh, şu ses duyulduysa abi korkmayacaksın. Ay amına koyayım, şey nerede? Görüntü nasıl hocam? Zehir. Bol soslu sevdiğimiz için bütün sosla beraber hani çok ayırmadan içine attık. O yüzden biraz cıvık. O yüzden sallarken problem olabileceği için böyle bir topa girişmedik. Onun yerine karıştırmayı tercih ettik. Tabii siz sosu az olursa, daha katı bir karışımınız olursa marinasyondan sonra siz kendiniz böyle sallayabilirsiniz, şov yapabilirsiniz. Mesela ben de isterdim canım şov yapmayı. İşte bu. MasterChef'te yasaklanan tarif amına koyayım. Kaydı amına koyayım, şey kaydı. Yaklaş kameraman, yaklaş.
Oo.
Bak, ilaç, ilaç. Görüyor musun? Evet arkadaşlar, şimdi dürümümüzü sosladık. Gördüğünüz gibi sulu sulu oldu. Çok güzel. Şimdi hemen dürümümüzün içine dönerimizi ekliyoruz. Ev yapımı döner, Yusuf Usta'nın gizli tarifi. Ye bu dönerden kalmaz birazdan hocam. Of of of.
Bunu yemeyenin parası yoktur ya aklı yoktur.
Of. Aynen hocam.
Yaptığı yemekten sonra bunu yemeyenin ya parası yoktur ya da aklı yoktur der.
Domateslerimizi ekliyoruz. Şimdi ince dildim ki biraz domatesleri. Yemeği çok sulandırmasın arkadaşlar. Domatesleri çok kalın doğrarsanız eğer dürümü sulandırabiliyor. Bunu tercih etmiyorum ben. Dürümümüzü hazırladık. Okey mi hocam? Dürümümüzü hazırladık arkadaşlar. Yeşilimizi ekledik. Şimdi kritik bir soru. Ketçap mayonez konulur mu?
Şimdi tercih şey bence koymayalım abi.
Bence biz koyalım mı? Bence de koymayalım baba.
Çünkü yağlı, gayet yağlı, güzel, soslu.
Soslu. Tavuğun da bol bol tadına varalım.
Yani bence gerek yok.
Şöyle kıvıralım. Çekiyor musun hocam? Böyle dürümümüzü kıvırdık. Gördüğünüz gibi ekmeğimiz of çok iyi. Şimdi bunun yanına ayranımızı da alacağız arkadaşlar. Sosları falan mükemmel olmuş. Pamuk gibi oldu zaten. Bu biraz daha diğerine göre torpilli mi oldu? Bana mı öyle Bu biraz fazla oldu sanki.
Yani bence o biraz adam öldürür. Miden kaldırıyorsa yiyebiliyorsan o zaman niye oğlum?
Kaldırır canım da. Vallahi ne gerek var? İçinden bile geçerim yani biliyorsun. Sen var mıydın? Ben bir ara iki tane, 2,5 mu? Zurna dürüm yemiştim. 2 müydü? 3 müydü amına koyayım?
Yurttaydık oğlum işte.
Dürümlerimizi hazırladık.
Ayranlarımız da dolduruluyor.
Evet arkadaşlar, dürümlerimizi yaptık. Şimdi tadım testi yapacağız. Bakalım dürümlerimiz nasıl olmuş. İlk ben tadacağım, sonra arkadaşım Ali tadacak. Şimdiden videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Böyle alıyorum hocam. Evet hocam.
Geleyim ben de. Sen bir tat bakalım önce. İlk önce bir ekmek tadı gelecek.
Bir şey diyeyim mi? Tadı geliyor, çok iyi amına koyayım.
Tamam, ağzımızda nimet varken konuşmayalım lütfen. Küfür etmeyelim lütfen.
Ama çok iyi. Çok iyi. Sosu çok iyi olmuş arkadaşlar. Sos dediğim gibi çok efsane olmuş. Böyle turşu, domates birleşince mükemmel bir şey olmuş. Allah abi anlatamıyorum. Şunu var ya hemen böyle 10 saniyede yiyesim geldi. Kokusu kadar güzel.
Evet arkadaşlar, sıra bende. Yusuf'u gönderdik. Şimdi biz tadına bakacağız.
Abi acilen bakmalısın yani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şeffaf görünüyor.
Tamam, değil mi? Mükemmel.
Doğru söyle. Video için söyleme.
Videodan önce sana bir cümle kullandım. Şimdi güzel olmasa da güzel deriz dedi.
Ne diyor?
Ama gerçekten tadı efsane.
Çok iyi değil mi? Sos mos lezzet 10 numara. Anlat bir ne 10 numara? Lezzeti nasıl? Neden güzel? Neyi iyi neyi kötü?
Sosu mükemmel olmuş. Efsane. Yağlı.
Lezzet veriyor böyle.
Böyle lezzet veriyor.
Tavuk tadını bastırmadan böyle tavukla çok yakışan bir sos olmuş böyle.
Tavuk tadını bastırmadan dediği gibi arkadaşım, tavuğun tadını bastırmadan sosla birlikte çok güzel bir tat geliyor. Domatesimizi, marulumuzu da koyduk. Salatalık turşumuz da var. Tadı, evet, turşuyla domates de çok güzel.
Turşuyla domates de çok iyi geliyor öyle fark ettiysen.
Tadı mükemmel olmuş. Kuru da değil. Ben çok beğendim.
Devam. Şimdi canım sen oradan bana bir tane. Evet şimdi Ali arkadaşımız yorumunu yaptı. Biz tıkılmaya devam ediyoruz.
Yemin ediyorum hepsi.
Vallahi kanka çok iyi olmuş. Arada yapılır ya. Arada böyle kaçamak yapılır. Geceleri böyle. Of.
Hemen bir kerat cetveli yapıyorum sana.
Hı.
Önceden 50 liraya 50 ben 50 dürüm yedim. Ne yaptı? 100. Ama şundan yapsak ayrıca tavuğumuz da kaldı arkadaşlar. 2 ekmek daha çıkardı büyük ihtimal.
Bir kilodan daha az tavuk vardı bu. Yani 750 gram olduğu halde böyle öyle düşün.
O zaman 2-3 ekmek daha çıkardı.
70 liralıktan daha az tavuk var.
Ve 2-3 ekmek daha çıkardı. Biz bunlarla doyarız büyük ihtimalle. İkinciyi de yaparız o kalan tavukla. Gayet 2 kişiyseniz mantıklı.
Bu tarif gerçekten iyi arkadaşlar. Deneme şansınız varsa mutlaka deneyin derim. Oğlum acıkmışım da ha. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz yemek videosu için beni takip edebilirsiniz. Yorumlara video fikirlerinizi yazmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi abi doya doya ye.